Merhaba insanlar, PeyzajMag kanalındasınız. Ben Bilal Emre Arslan. Meraklı bir peyzaj mimarıyım. Mesleğime dair, etrafımda olup bitene dair merak ettiklerimi işin uzmanlarına ya da alaylılarına sormayı tercih ediyorum. Bugünkü konuğumuz ise Nihan Yegin Yarayan. Bize Avrupa Birliği fonları, hibe fonları, Birleşmiş Milletler vesaire bunlarla ilgili bilgilerini paylaşacak. Bu projeler nasıl yazılır, bu hibe paralar nasıl alınır? Aynı zamanda Nihan İklim Araştırmaları Derneği'nde de yürütücü bir koordinatör olarak çalışıyor. Belki bir kısmınız İFLA sürecinden de biliyorsunuzdur. Ama Nihan'ı Nihan'dan dinleyelim. Nihan Yegin Yarayan'la birlikteyiz. Tekrar merhaba Nihan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani epeydir birlikte çalışıyoruz, mesai arkadaşlığı yapıyoruz. Aynı zamanda bizim yöneticiliğimizi de yapıyorsun. Bunların her birini soracağız, konuşacağız. Kimsin, nesin diye. Ama hiç şimdiye kadar kendi aramızdaki sohbetler haricinde peyzaj mimarlığına dair ne yaptığını biraz da insanlara gösterelim istedim. Çünkü mesleğe dair çok başka bir alanda çalışıyorsun.
Hı hı.
Bununla ilgili çok başka tecrübelerin, çok başka tahsillerin var. Öncelikle sana soralım. Nihan Yegin Yarayan kimdir?
Öncelikle dur ben bir teşekkür edeyim <laughs> sana.
Hı.
Ee, teşekkür ederim. Yani çok kıymetli bir davet. Zaten hepimiz seni sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Bugün burada bir arada olmaktan ben de çok mutluyum. Ee, Nihan Yegin Yarayan kimdir? Peyzaj mimarıyım tabii ki. Ankara Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümü mezunuyum. Sonra hemen hiç hani aralıksız bir şekilde yüksek lisansa başladım.
Hı hı.
Bizim bölümde. Stajımı hepsi anlatırım, Murat Hocaların yanında yapmıştım. Murat Memlük ve Murat Bektaş'ın o zaman ortaklığı olduğu bir e, ofis vardı. E, ben tasarımcı olacağım diyerek de mezun oldum. Ama yüksek lisans akademi çok e, hikayem öyle ilerlemedi. O da benim bütün kariyerimi şekillendirdi. O zaman Heinrich Böll Vakfı'nın Avrupa Yeşiller Partisi'ne bağlı bir aslında yeşil gelecek için, yeşil dönüşüm için, yeşil ekonomi konularında çalışan bir vakıf bu.
Hı hı.
Bunun Türkiye temsilciliğinin bir burs programının ilanını gördüm ben. Orada işte böyle iklim değişikliği, enerji verimliliği, ekoloji tabanında konularında çalışan yüksek lisans öğrencilerine burs desteği sağlanacaktır değil mi?
Evet.
Sadece burs desteği de değil. Bu arada bu program hala devam ediyor. Bu burs programıyla da zaten şeyi alınca, bursu kazanınca çalışmalarım bu noktaya döndü. Bu arada sektörde de çalışıyordum o süreçte.
Hı hı.
Yüksek lisansı tamamlamadan önce de e, yurt dışına doktora bursu kazandım.
Eğitim sürecim bu şekilde. Şu anda da yani on altıncı dönemin başından beri, iki bin yirmi dört Mart'ından beridir de o da genel sekreter olarak görev alıyorsun.
Evet.
Peyzaj Mimarlar Odası Genel Sekreterimiz aynı zamanda Nihan Yegin Yarayan. Bir de Nihan burada bir nevi part-time çalışıyor diyebiliriz. Yani genel sekreterliğin yanında part-time olarak da burada işleri yürütüyor. Ama bunun yanında partın diğer yanında da derneği var.
Evet.
O nedir?
Aynen.
Ne?
Ya işte evet, ben hani e, akademik çalışmalarım var hala devam eden. E, evet, o da kariyerim var. Burada bir odacılık, işte yöneticilik görevim var. Evet, ama bunun dışında da aynı zamanda Aslında hani bu farklı uzmanlık alanlarında çalışan bir peyzaj mimarı olarak İklim Araştırmaları Derneği'nde de proje yöneticisiyim. Orada.
İklim Araştırmaları Derneği'nde ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
İklim Araştırmaları Derneği ne yapıyor?
Adı üstünde dediğin gibi iklim araştırmaları, yani iklim değişikliğini ilgilendiren alanlarda bilim temel, yani bilimsel konuları uygulamaya dönük projelere dönüştürmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi hem dernek yönetimimiz aktif bir şekilde bu projelerin geliştirilmesinde ve uygulanmasında hem teknik destek sağlıyorlar gönüllü bir yapıyla, hem de kendi networklerini kullanarak aslında biz buraya, bu projelere ya da derneğin çalışmalarına uzmanlık, uzman havuzu oluşturmuş oluyoruz network'ümüzde. Bir de proje yönetim birimimiz var. Proje yönetim birimimiz zaman zaman değişen bir şeye sahip, dinamik bir yapıya sahip.
Hı hı.
Nasıl? E, projeler bazlı değişebilir. Yani işte hani aldığımız projelere, uygulamaya geçirdiğimiz projelerdeki ihtiyaca göre yeri geliyor full time, yeri geliyor part time, yeri geliyor sadece proje bazlı istihdamımız olabiliyor dernekte.
Hı hı.
Bunun dışında tabii ki tüm S T K'larda olduğu gibi gönüllülerimiz de oluyor bizimle bu yolda ilerleyen, yürüyen.
Hı hı. Yevmiyeli bilim insanı alıyorsun.
<laughs> Aynen. Öyle oluyor. Proje bazlı hibe projeleri olunca biraz onlara sonra değineceğiz.
<laughs>
Hibe projelerinde öyle oluyor.
Peki bu Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler fonları, bunların bakanlık aracılığıyla Türkiye'de uygulanması vesaire. Bunlar nedir? Nasıl başvurulur? Bir peyzaj mimarının buradaki rolü nedir? Yani peyzaj mimarı bunlara ne gibi bir katkı sunabilir?
Önce fonlardan bahsedelim o zaman, sonra peyzaj mimarı ne yapabilir ona geleyim.
Hı hı.
Fonlar daha çok Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler fonları ağırlıkta dediğin gibi. Çünkü bunlar büyük, yani en büyük fon kuruluşları. Zaten Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in nasıl diyelim belirlediği politikalar doğrultusunda yürüyor ya bu iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik çalışmaları.
Hı hı.
Dolayısıyla da zaten iklim finansmanını sağlayan, sadece iklim finansmanı demeyelim, gerçi hani çevre sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği alanındaki finansmanı da sağlayan üst kuruluşlar, fon kuruluşları Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler.
Hı hı.
Ya bir projen vardır, bir fikrin vardır. Bunun için doğru fon kaynağını araştırırsın, bulursun ve ona başvurursun ya da bunun için fon talep edersin ilgili kurumlardan.
Hı hı.
Yani bir nevi bir akademik çalışmayla çok benzer bir süreçler aslında.
Hı hı.
Yani doğru argümanın olacak. İşte bunun için belki bir hipotezin ya da sonuç öngöreceksin. E, hedefin olacak o projede. E, beklenen çıktıların, etkilerin olacak. Bir hedef grubun, hedef kitlen ve nihai faydalanıcıların olacak.
Hı hı.
Yani hemen her projenin bileşeni bunlar diyebiliriz. Olabildiğince etkisi yüksek ve yönetilebilir, aslında uygulanabilir projelere fon verir fon kuruluşları.
Evet.
Onun için hem faaliyetlerin, proje faaliyetlerinin etkisinin yüksek olması lazım, hem de bütçenin bu proje faaliyetlerini karşılayacak doğru uygulanabilir bir bütçe olması, işte talep ettiğim bütçenin E, o proje için gerçekten uygun e, olması gibi kriterler var. Bir de ne var? Ortaklıklar, o önemli.
Hı hı.
E, büyük hibe çağrılarında bazen milyon eurolarla çağrılara çıkan pro-, şeyler oluyor, hibe programları oluyor. Bazen de çok daha düşük miktarlarda. Ama hemen hepsinde konsorsiyum çok önemlidir. E, bazı, aynen geniş katılım.
Geniş katılım değil mi? Yani aslında onların bir ihtiyacı var. Siz bu ihtiyacı bu fonlarla karşılamış oluyorsunuz.
Evet, bu fonlarla karşılamış oluyoruz.
Hem siz araştırma yapmış oluyorsunuz, hem yerel yönetim bir çıktı elde etmiş oluyor.
Kesinlikle.
Yani bir fayda sağlamış oluyor doğrudan halkına hizmet gibi.
Hı hı.
Yani hem de fonda yerini bulmuş oluyor. Adamlar da sonuçta bunu faydalı bir yerlere gitsin diye vermeye çabalıyorlar.
Aynen. Peyzaj mimarı ne yapabilir?
Evet.
Onu soracak. Bu alanlarda farklı bir alanda uzmanlaşabiliriz. Sera gazı emisyonu hesaplamalarında eğitimler var. İlgi duyan meslektaşlarımız, öğrenciler, gençler bu alanlarda uzmanlaşabilir. Enerji su verimliliği, karbon ayak izi, su ayak izi hesaplamaları, işte sürdürülebilirlikle ilgili çeşitli sertifikasyon programları var. İşte bunlarda uzmanlaşılabilir. Mikro iklim modellemesi dediğimiz mesela işte evet biz AutoCAD kullanıyoruz, Photoshop kullanıyoruz, üç D Max kullanıyoruz falan ama iklim değişikliği çalışmalarında ya da iklime uyumlu dirençli kentlerin planlanmasında, tasarlanmasında kullanılan bazı modelleme programları var. Ben o programlardan birini işte doktora pro-, çalışmalarımda kullandım.
Mesela. Hı hı.
ENVI-met mesela gibi.
Hı hı.
Ben hani örnek verebileceğim uzmanlaştığım bir program o. Bu alanlarda uzmanlaşabilirler. İşte bunlarda uzmanlaştıklarında belediyelerin, yerel yönetimlerin bu alandaki çalışmaları, hibe kaynaklı projelere teknik bilgi sağlamak, danışmanlık sağlamak, bu projelerin yürütücülüğünü yapmak ya da bu projelerde asistan olarak çalışmak, belli bir kısmını yönetmek.
Hı hı.
Bu projelerde e, beklenen bazı şeyler oluyor. Ne gibi? İşte parametre hesaplamaları, e, orada işte teknik e, envanterin oluşturulması gibi. Sadece o kısmıyla ilgili bile bir danışmanlık hizmeti vermek mümkün. İşte belediyelere bu politikaların, stratejilerin, eylem planlarının oluşturulmasına danışmanlık vermek mümkün.
Hatta bakanlık böyle e, danışmanları doğrudan sürekli olarak da istihdam edebiliyor.
Heh, tam oraya geliyordum. <laughs> E, bakanlık işte bu Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden, Dünya Bankası'ndan bakanlıkların aldığı fonlarla uygulanan daha ulusal çapta büyük projeler var. Bu projelere dediğin gibi farklı tecrübe seviyelerinde evet ve uzmanlık alanlarında düzenli bir uzman alımları oluyor.
Peyzaj mimarlığının o kadar fazla alanı var ki bunlardan hiçbirinde mutlu memnun değilsiniz, tatmin etmiyor diyelim. Böyle bir alanınız da var arkadaşlar yapabileceğiniz. Böyle konularda uzmanlaşabilir, kendinizi yetiştirebilir ve ardından buna benzer danışmanlıklar verebilirsiniz. Zaten o yüzden Nihan'la bu programı yapmak çok istedim. Peyzaj mimarlığına dair böyle bir uzmanlıkta çok fazla rastlayamayacağınız insanlardan biri Nihan.
Yani o yüzden de hem Nihan'ı tanımış olduk böylelikle, hem böyle bir iş kapısının, böyle bir uzmanlık alanının olduğunu da öğrenmiş olduk.
Bu arada bu uzmanlık alanlarına olan ihtiyaç e, giderek artacak.
Evet.
Yani bunu da kaçırmayalım.
Çok teşekkür ediyorum Nihan.
Ben teşekkür ederim.
Kardeş gibi de giymişiz bugün gri bordo.
<laughs> Evet. Sözleşmişiz gibi, anlaşmışız gibi.
Aynen öyle. Ama gerçekten hiç haberimiz yoktu birbirimizden. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Bir sonraki programda görüşmek üzere o zaman. Şimdiden teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.